Değerli Karabük halkı, 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Sevgili partilerimiz ve çok sevgili Karabüklüler, hepinizin bildiği ve ülke tarihimizin en büyük felaketi olan 6 Şubat'taki depremler felaketinin 3. yılındayız. Üzerinden 3 yıl gibi uzun bir süre geçmesine rağmen yaraların kapanmadığı, hatta sarılamadığını görmekte ve yaşamaktayız. 6 Şubat 2023 saat 04.17. Hayatların ikiye bölündüğü saat. Enkazın altında sadece canlar ve varlıklar değil, güven duygusu ve yıllardır ertelenen sorunlar da kaldı. Aynı büyüklükteki depremler başka ülkelerde daha az can alırken bizde neden bu kadar büyük bir yıkım yaşandı? Bu sorunun cevabı yalnızca doğada değil, yerin üstünde kurduğumuz sistemde ve yönetim anlayışında olduğu açıkça belli oldu.
Sesimi duyan yok mu?
Sesimi duyan yok mu?
Depremler kaçınılmazdır. Fakat kitlesel yıkım çoğu zaman insan kararlarının sonucudur. Kağıt üzerinde güçlü görünen yapı denetimleri sahada aynı ciddiyetle uygulandı mı? Aynı sokakta biri ayakta kalan, diğeri çöken binalar nasıl açıklanabilir? Yıllar içinde büyüyen riskli bina stoku, ertelenen güçlendirme projeleri, güvenlikten çok ekonomik ve siyasi çıkarların ön plana alındığı politikalar, plansız kentleşme, dar sokaklar, yetersiz toplanma alanları ve kırgın altyapılar felaketin derinleşmesinin nedenleri oldu. Deprem yalnızca yerin sallanması değildi. Şehirlerin ve yönetimlerin ne kadar hazırlıksız olduğunu da ortaya çıkardı. İlk 72 saat ise ayrı bir tartışma yarattı. İletişim kesintileri, ulaşım sorunları, askerin geç gönderilmesi ve koordinasyon eksikliği. Sonrası Kızılay'ın çadır satması, kamuoyunda güven krizine neden oldu.
Sesimi duyan var mı?
Evet, sesimi duyan var mı sloganlarıyla inledi ortalıklar. Resmi açıklamalarda sahadaki tanıklar arasındaki farklar hala tartışılıyor. Sivil toplumun hızlı refleksi umut verirken afet yönetiminin ne kadar hızlı olduğu sorusuna zihinlerde kaldı. Deprem sonrasında barınma sorunları, ekonomik zorluklar ve psikolojik etkiler hala birçok insanın gerçeği. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak denetim ve şeffaflık eksikliklerini eleştirirken iktidar yetersiz yapılan yatırımları ve yeniden inşa çalışmalarını savundu. Bizler yerel yönetimlerimizin ve örgütlerimizle sahadayken siyasi refleksler devreye sokuldu. Gerçek ve çözüm 3 yıl sonra ortadadır. Hala konteyner kentler, hala evsiz kalmış yurttaşlar, okulsuz çocuklar, sahra hastaneleri. 6 Şubat'ta alınacak ders açık. Deprem doğaldır. Fakat büyük yıkım çoğu zaman önlenebilir insan hatalarının sonucudur. Deprem ve sonrası çıkarılması gereken derslere bakmadan geleceği güvence altına almak mümkün değildir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşanmış olan bu felakette can kaybına uğrayan binlerce vatandaşımıza bir kez daha başsağlığı dilerken hayatta kalan yurttaşlarımıza da sabır ve metanet diliyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.